Transfer sezonunun başından beri söylüyorum. Gelen oyuncular kadar giden oyuncular çok önemli. Çünkü hem finans kaynağı yaratmak gerekiyor hem de elde ihtiyacınız olmayan oyunculardan mümkün olduğu kadar iyi koşullarda ayrılmak gerekiyor. Fenerbahçe için de aynı şey geçerli. Ancak Fenerbahçe'de iki tip oyuncu var. Birisi işine çok yarayan, bir tarafta Kim Min-jae, stoper olarak son zamanlarda bulduğu en iyi stoperdi Fenerbahçe'nin. Bir diğer tarafta da aslında hiç kullanmayacağı oyuncular var ve bu iki taraftan da en iyi e, meblağı, en iyi finansal şartları elde etmeye çalışıyor. Tamam, Kim Min-jae gitti. Üzgün Fenerbahçeliler, doğru, ama finans kaynağı yaratmak lazım transfer için ve Kim Min-jae'nin yerine ya da hadi şöyle biraz daha genel diyelim, stoper hattında kimler gelecek merak konusu. İlk isim en çok ilgilenilen ve anlaşmaya varıldığı söylenen Gustavo Henrique. Aklıma geldi, Gustavo Henrique anlatıyorum. Ah Kim Min-jae gitti, ne yapacağız abi? Kim Min-jae'yi satan şampiyonluğu satar. Ya bir kere de düzgün bir kadromuz vardı. iki üç ekleme yapacaktık ve bu kadro şampiyonluğa oynayacaktı. Sosyal medyada Fenerbahçelilerin genelde yazmış olduğu yorumlar bu şekilde. Gerçekten de öyle. Geçen sezon bittiğinde ne deniyordu? Fenerbahçe'nin savunma hattı iyi. Orta sahasında Zayt Crespo ikilisi var. Hücum hattını biraz genişletirse, biraz daha efektif kullanabilirse, bir sol bek bir sağ bek alırsa şampiyonluğu oynar bu takım deniliyordu. Evet doğru. Ama o takım İsmail Kartal'la şampiyonluğu oynardı. Jorge Jesus kendi oyununu istiyor. Kendi futbolun oynanmasını istiyor ve doğal olarak kendi transferlerini yapıyor. Bununla ilgili ufak bir risk var. Videonun sonunda dile getirmeye çalışacağım. Gustavo Henrique kimdir? yirmi dokuz yaşında, bir doksan altı yani uzun boylu bir stoperden bahsediyoruz ve Brezilya dışına hiç çıkmamış. Hep şöyle söyleniyor, Jorge Jesus da hep kendi oyuncularını alıyor. Evet doğru, biraz transfer stratejisi, tanıdığı oyuncular ve aynı zamanda da Portekizce bilen oyuncular üzerine kurulu. Bu da doğal. Çok kısa bir vadede başarı elde etmek istiyor. O yüzden sistemi anlatabileceği, iletişimi direkt olacak, natürel olacak, doğal olacak bir oyuncu grubuyla çalışmak istiyor. Buna kimse bir şey söyleyemez. Şimdi Gustavo Henrique Kim Min-jae gittiği için ister istemez kötülenen bir transfer. Çok kötü yorumlar okudum. Brezilyalı arkadaşlarla da konuştum bu konuda. Mümkün olduğu kadar transferin geldiği noktadaki meslektaşları rahatsız ediyoruz onlardan bilgi alabilmek için. Çünkü onlar gündelik takip ediyor. Onlar da Türkiye'den bir oyuncu gidince bizleri arıyorlar. Biz de elimizden gelen bilgiyi veriyoruz. Onlar da çok güzel konuşmadılar. En azından son dönemde çok iyi bir performans sergilemediğine dair haberler yapılmış. Ama Santos'ta mesela ligin en iyi savunmacıları arasında yer alıyor. Hatta ödül almış bu konuda. Sonrasında Flamengo döneminde ilk dönemde iyi oynuyor ama son bir buçuk sezondur neredeyse çok fazla şans tanınmıyor Gustavo Henrique. Ha, şans tanındığında iyi oynuyor mu? Biraz eleştiriye Açık bir konu. Son dönemleri özellikle savunma hattındaki işte o pozisyon eksikliği nedeniyle, yapmış olduğu basit hatalar nedeniyle eleştirilen bir oyuncu Gustavo Henrique. Şimdi bu eleştirilerin temel kaynağı Kim Min-jae'nin gitmesi. Kim Min-jae Fenerbahçe tarihinde oynamış en iyi stoperlerden birisi. Hani benim jenerasyonum için Uche Hög ikilisi gerçekten e, herkesin zihnine kazınan bir ikiliydi. Sonrasında işte Diego Lugano geldi, Luciano geldi, Edu geldi. İyi stoperler geldi Fenerbahçe'ye ama son yedi sekiz senedir stoper bulmakta zorlanıyordu Fenerbahçe. Kimler geldi ya? Adil Rami geldi. Futbolu bırakmıştı adam neredeyse. Burada da zaten çok fazla etki gösteremedi. E Ba geldi, hatırlayın Ba'yı biliyorsunuz. E bir tane Meksikalı gelmişti, hatırlarsınız belki de. O da Portekiz Ligi'nden gelmişti. Bakın isimleri dahi hatırlamıyorum. İşte Tisserand'dan, Lemos'tan hiç fayda alamadı Fenerbahçe. Gustavo Henrique'yi ne için alıyor? Kim Min-jae'nin ikamesi için alınıyorsa burada ciddi eleştiri söz konusu olabilir. Ama eğer bir rotasyon oyuncusuysa, yani Mauricio Lemos'u sevmiyoruz, beğenmiyoruz, iyi bir oyuncu değil. Marcel Tisserand'ın defoları var. Bu ikisinin yerine biz Gustavo Henrique tarzında bir oyuncu alacağız diyorsa Fenerbahçe yönetimi, bunda varım. Çünkü Gustavo Henrique'nin iyi olduğu noktalar var. Birincisi, hava toplarında çok başarılı. İkincisi, pozisyon almasını çok iyi biliyor. Ağır bir oyuncu ama bu ağırlığını sezgileriyle telafi etmesini biliyor. Şimdi önde oynayan bir takım ki Jorge Jesus böyle istiyor. Yani orta çizgiye yakın bir savunma hattı olacak Fenerbahçe'de. Mümkün olduğu kadar stoperlerin rakip yarı sahada top kazanmasını isteyecek Jorge Jesus. Böyle bir oyunda oynayabilir mi? İşte burada biraz tereddütlerim var. Arkaya atılacak toplarda ve hızlı ataklarda yanında hızlı bir savunma oyuncusunun olması gerekiyor Gustavo Henrique'nin. Her ne kadar ağır olsa da yine de rakiplerini çok çok hızlı olmadıkça yakalamasını biliyor. Bacakları çok uzun, hamle yapmasını biliyor, hamle zamanlaması iyi. Aslında kötü bir stoper oyuncusundan bahsetmiyoruz ama belirgin defoları var. İşte o hız meselesi belirgin defolardan bir tanesi Gustavo Henrique'de. bir doksan altı dedim. Boyuna rağmen top hakimiyeti, pas kalitesi iyi bir seviyede. Genelde kısa pasları tercih ediyor Gustavo Henrique. Yani Willian Arao gibi Gustavo Henrique de hücumun kurulmasında çok ciddi riskler alan bir stoper değil ama aynı zamanda da sağ stoper olduğu için genellikle sol çapraza, gerek sol beke ya da sol açıkta oynayan oyuncuya, artık sisteminize, dizilişinize göre değişiyor. Uzun çapraz toplar atmayı da başarıyor. Bu konuda da başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Brezilya Ligi'nde üçüncü bölgeye gönderdiği paslarda iyi bir isabet oranı var. Bu konuda bir sıkıntı söz konusu değil. Yani hem top ayağındayken hem top rakipteyken iyi yaptığı şeyler var ama çok bariz defoları var az önce de söylediğim gibi ve bu defoları Fenerbahçe'nin bir şekilde telafi etmesi gerekiyor. Mesela dedim ya, rakip yarı sahada top kazanımı Fenerbahçe savunmacıları için bu sezonki önemli verilerden birisi olacak. Comparisonator'ı açtım. Bu sezonki verilerine baktım ki Gustavo Henrique'nin çok fazla maçı yok bu sezon. Çok fazla tercih edilmiyor. Kendi takımında Flamengo'da da Yine rotasyon oyuncusu, Fenerbahçe'de de öyle olacağını tahmin ediyorum. Rakip yarı sahada top kazanımı kendi ortalaması maç başına sıfır kırk sekiz, lig ortalaması sıfır altmış dokuz, yani lig ortalamasının altında olduğunu söylemiş olayım. Hava topu başarılı demiştik hava toplarında. üç seksen bir maç başına hava topuna giriş e, ortalaması, üç elli yedi kazandığı hava topu, üç doksan iki ile iki altmış üç ligin ortalamaları, yani lig ortalamasının üstünde en azından kazanılan hava topu mücadelesinde. Top kazanımında yine hamleyi iyi yapıyor dedik, sezgileri kuvvetli dedik. Top kazanmada başarılı bir isim. altı kırk üç kendi ortalaması, beş seksen sekiz lig ortalaması. Bu arada ligin biraz daha fazla maç aldığı dönemlerine bakarsak, yani bir iki sezon öncesine bakarsak bu verilerin biraz daha yüksek olduğunu söylemek mümkün. Araya girme konusunda sekiz otuz üç maç başına Gustavo Henrique'nin ortalaması, lig ortalaması beş elli yedi, yine ortalamanın üstünde bir performans sergiliyor savunma hattında ve kazanılan savunma birebirlerinde beş kırk sekiz Gustavo'nun ortalaması, lig ortalaması da beş otuz. Yani iyi bir savunmacıdan bahsediyoruz. Kötü bir stoper değil. Brezilya alt yaş kategorilerinde A takıma hiç çıkmadı ama genellikle takıma seçilen oyunculardan birisiydi. iki bin on altı iki bin on yedi sezonunda çok ağır bir sakatlık geçiriyor. Çapraz bağlarında bir sorun yaşıyor. Aslında bu sakatlık da biraz gelişimini engelliyor diyebiliriz. Ama nihayetinde savunma konusunda bunu hep söylüyorum mümkün olduğu kadar. Bu benim futbol görüşüm. Bir oyuncunun mevkisinin özellikleri, temel özellikleri iyi ise üstüne koyabileceği şeyler vardır. Mesela bir kaleci çizgide iyi ise, hava toplarında, yan toplarda iyi ise, ayakları da iyi olursa bedelini arttırır. Ama bir kaleciye sadece ayakları çok iyi abi diye bonservis verirseniz o zaman sıkıntı yaşarsınız. Yani temel özellikleri, mevkisinin temel özelliklerinin iyi olması gerekiyor. Gustavo Henrique'de bu var mı? Var. Temel özellikleri iyi. İşte ligde en çok hava topu kazanan Fenerbahçeli futbolcu Serdar Aziz. Sakatlıkları var, cezaları var. Serdar Aziz'le bir sezonun geçmesi biraz zor gibi görünüyor. Serdar Aziz alternatifi olarak Gustavo Henrique'yi düşünebilir miyiz? Düşünebiliriz. Hava topunda aşağı yukarı aynı seviyedeler. Mesela Marcel Tisserand'dan hava topunda çok daha iyi. Lemos'tan araya girme, top kapmada çok daha iyi bir oyuncu olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden stoper rotasyonunda olması beni çok rahatsız etmez ama eğer Kim Min-jae gidiyor, biz Gustavo Henrique'yi yerine oynatacağız diyorsanız orada büyük bir sıkıntı var. Kaldı ki Attila Szalai için de teklifler var. Yani savunma hattı neredeyse tümüyle değişecek Fenerbahçe'de. Şimdi tabii strateji önemli. Hep söylemeye çalışıyorum. Biraz veriler vermeye çalıştım Comparisonator'dan. Biraz oyuncuyu size anlatmaya çalıştım. Kötü bir oyuncudan bahsetmiyoruz ama Fenerbahçe oyununda bariz defoları olabilecek, bariz artıları olabilecek bir oyuncu. Bunları telafi etmesi gerekiyor. Sonuçta futbol on bir kişiyle oynanan bir oyun. Birilerinin defolarını başkalarının kaliteleri kapatıyor ve aynı şekilde başkalarının kaliteleri de o işte kapatanların defolarını e, telafi etmeye çalışıyor. Mümkün olduğu kadar bunun dengesini kurmak gerekiyor. Şimdi Jorge Jesus'un transferlerine bakıyoruz.
Kendi istediği oyuncular, kendi dilini konuşan oyuncular ve mümkünse daha önce çalışmış olduğu oyuncular. Bunların hepsi doğal. Daha önce de söyledim. Çok kısa vadeli gelen bir teknik direktör için kısa vadede başarı elde etmek çok büyük bir risk. Bu riski alırken de doğal olarak çok fazla efor sarf etmeyeceği, çok fazla yorulmayacağı, kafasındakileri çok fazla detaylı anlatmayacağı oyuncuları tercih ediyor. Çünkü işte Arao'yu gördüğünüz ilk resmi maçında koyuyor, ne yapacağını biliyor, nasıl verim alacağını biliyor. Böyle bir alışveriş var eski oyuncularıyla. Ama burada bir risk var. Fenerbahçe yönetimini de ufak bir şekilde uyarmış olayım. Oyuncuları satın alıyor. Kadroyu büyük ölçüde değiştiriyor Jorge Jesus ki bence teknik direktörün istekleri yapılmalı. Bunda hiç sorun yok. Ama Jorge Jesus ne kadar kalacak? Yani bu sezon şampiyon oldu veya olamadı. Bilemiyorum. Başarıda da başarısızlıkta da aynı riskin olduğunu düşünüyorum. Oldu ya da olamadı. Jorge Jesus dedi ki ben Flamengo'ya gidiyorum ya da Brezilya'ya döneceğim ya da Portekiz'de herhangi bir takımı çalıştıracağım. Kendi istediği oyuncular işte Willian Arao, Gustavo Henrique, Bruma bunlardan bir tanesi. Bu oyuncuların başka bir sistemde, başka bir teknik direktörle çok eleştirileceğini söyleyebiliriz. Fenerbahçe'nin zaten mevcut koşullarda ayrılmak istediği, bir türlü elinden çıkartamadığı ve ne yapacağını pek bilemediği oyuncuları var. E şimdi bu oyunculara Jorge Jesus gittiği takdirde yenileri eklenir mi? Böyle bir risk söz konusu. Ben şimdiden ufak bir tavsiyede bulunayım Fenerbahçe yönetimine. Başarılı olur, olmaz. Seversiniz, sevmezsiniz. Eğer böyle bir kadro kuruyorsanız, eğer böyle bir yatırım yapıyorsanız, eğer geçen sezon iyi oynayan oyuncularla yollarınızı ayırma kararını dahi alabiliyorsanız o zaman Jorge Jesus'la uzun vadeli bir sözleşme yapmaya yanaşın. Mümkün olduğu kadar başarı elde etse de bu sezon, etmese de onun için daha uzun bir proje çizin. Yoksa eğer Jorge Jesus giderse bu sefer eldeki oyuncu grubuna uygun bir teknik direktör aramak zorunda kalırsınız ki bu da çok kısıtlı bir arama kriteri olur. Ben söylemiş olayım şimdiden. Hayırlı uğurlu olsun Fenerbahçe'ye. Stoper rotasyonunda ciddi değişiklikler var. Orta saha değişiyor, stoper rotasyonu değişiyor, hücum hattı değişiyor. Fenerbahçe'de yepyeni bir takım olacak. İlerleyen zamanlarda biraz daha transferler netleştikten sonra takımlarımızın yeni sezon kadrolarını da yeni videolarda değerlendireceğiz. Videoyu izleyin, beğenin, yorum yazın. Kanala da abone olmayı unutmayın. Yeni transferlerle, yeni konularla karşınızda olacağız. Şimdilik hoşça kalın.